Ya saat 2:30 oldu. Hala sıkılmadınız mı ya? Ha?
Hayır.
Yalnız aradan birkaç tane telef verdik değil mi? Arada bir iki arkadaşımız kayboldu. Ben onları gördüm. Dışarı mı çıktılar? Hava almaya mı çıktılar? Almayın bir daha içeriye. Bir daha programa da almayın, başka program. Siz karşı tarafta oturan var mı? Karşı tarafa gidecek olan var mı? Onlar şimdiden çıksın bak, çok geç çünkü 2:30'dan sonra karşı tarafa bizim servisimiz var mı karşı tarafa? Yok mu karşı tarafa? Yüzme bilen var mı aranızda? Güzel. Bak oradan var yüzme bilen. Sen şimdi atlasan sabaha karşı güzel oralarda olursun. Şimdi telefonun diğer ucunda benim çok sevdiğim, çok değerli bir, ne diyelim kendisine? Dostum, dostum abim mi diyeyim, ne diyeyim?
Dostumuz, arkadaşımız, canımız, sevgili Osman Yağmurdereli.
Evet, canımız, evet o.
Ama ben bu arkadaşlara dedim ki
Vay be lan.
Komşucuğum nasılsın?
benim adımı söylemeyin, bunlara sürpriz yapacağım dedim ya.
Ama zaten Osman sesinden hemen tanırdık seni.
Osman abi.
Bu ne? Beyaz kardeşim, tebrik ederim. Programını çok beğeniyorum da.
Sağ olasın. Sürprize gerek yok. Kilodan belli oluyor senin çıktığın canlı yayına.
<laughs>
Yani hissediyoruz.
Bak.
Ses oturaklı geliyor onun için.
Şimdi Beyaz kardeşim programını çok beğeniyorum. Tebrik ediyorum. Ancak şöyle bir sorunum var.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi saat 2:30 oldu. Hanımla oturduk. Mecbur muyuz? Yalçın telefon eder. Serpil oradan konuşur. Körlerle sağırlar birbirlerini ağırlar. Beni çağırın, ben de geleyim madem öyle.
Abi ne zaman istersen, ne zaman istersen, ne zaman istersen, saat 2:30 istersen gel ancak.
Yok, benim sesimi teybe mi alıyorsun? Yayın bitti. Vallahi yarım saat evvel desen gelebilirdim.
Abi illa televizyona çıkmak mı lazım sohbet etmek için?
Nereye buyurun, bize çaya bekliyorum.
Programdan sonra.
Tamam. Bu Serpil'den çok şikayetçiyim yalnız ben.
Tamam. Niye Osman?
Bu üst katımda oturuyor, her gün elektrik kofralar atar. Su parasına şikayet. Ayıp denen bir şey var ya.
Aa, ben 1,5 aydır hiç gelmiyorum biliyorsun Osman, dizi çekimindeyim.
Bak neler öğreniyoruz. Bak su parası şikayet, elektrik parası şikayet.
Peki o zaman ben şimdi bir şey söyleyeyim.
Güzellik salonunun paraları nereye? Ha?
Sevgili Osman'cığım, biliyorsun bana ne kadar büyük paralar geldiğini, sana hiç öyle gelmiyor.
Konuş hadi.
Niye?
Beni halkım çok seviyor, belediye beni çok sever. <laughs>
Ya belli oluyor zaten, torpil var. Şimdi <laughs> ne?
Bunların hepsi şaka ama size burada resmi bir iş teklifinde bulunuyorum.
Osman. Osman dedim kaldım ya, bir kadar kötü oldu.
Bu beyaz kardeşimle dizi çekmek istiyorum. Sakın kimseye söz verme. Sen ne...
Ben o işi bitirdim Osman'cığım, geç kaldım. Biraz önce söyledim biliyorsun. Öyle değil mi Beyazcığım?
Ne?
Vallahi.
Ben kaçırdım ya.
Dizi çekmek istiyor sevgili Osman.
Ha benimle mi dizi çekmek istiyorsunuz?
Evet koçum, kimseye söz verme.
Bak.
Ne istiyorsan her şey hazır. Yağmur Ajans tarafından sana ödenecektir. Ya pazartesi günü gel mukaveleni yapalım, bu iş bitsin.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne güzel. Ne kadar bir güzel, ne kadar güzel. Ne kadar güzel bir büyüklük. Ben seni öpemiyorum, sana sarılamıyorum.
Estağfurullah.
Onun yerine Serpil Hanım'ı Ne kadar güzel ya.
Pazartesi günü Serpil gel.
Ne kadar mutlu oldum. Gerçekten çok mutlu oldum.
Bir daha öp o zaman.
Onu diyecektim ben de. Yapamam. <clears throat>
Şöyle bir durum.
Yani bir insan bu kadar mutlu olsun, bu kadar onu yapacaktım ben de şimdi.
O zaman bir kere daha öp hadi madem öyle.
Sağ olun.
Pazartesi günü Serpil geliyor. Ben de onu öpüyorum.
Sağ olun.
İkimiz öpüşmüş oluyoruz. Fark etmiyor bu durumda.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yanaklarınızdan öpüyorum. Başarılar diyorum. Hem Serpil'e hem sana. İkinizi de bütün kalbimle seviyorum.
Yengeye de çok çok selamlar.
Sağ ol. O da burada çok selam ve sevgileri var.
Evet, aynı şekilde sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz.
Sağ olsun.
Çok teşekkür ediyoruz aradığın için.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. O da yanaklarınızdan öpüyor.
Oturmaya da bekleriz abi.
İyi geceler, iyi yayınlar diyorum. İnşallah gelirim.
İnşallah bekleriz her zaman.
Görüşmek üzere.
Sağ olasın. Çok teşekkür ediyorum.
Öpüyorum yanaklarınızdan.
<clears throat> Sağ olasın.
Sağ ol.
Mersi.
Kim aldı yayına? Osman abi. Onun ellerinden öperim. Ne kadar güzel bir iş yaptınız. Bak gecenin bir yarısı bir dizi teklifi aldım ya.
Ama ne kadar şanslısın bak, görüyor musun? Benden teklif geldi. Sevgili Osman'dan geldi. Vallahi tamam, arka Nursel Hanım'dan da gelmiş.
Nursel Hanım'dan da sağ olsun bir dizi teklifi geldi.
Oo. Oh oh oh, tamam.
İnşallah biz de şu piyasanın kaymağını güzel <clears throat> bakacağız yani.
Yiyeceksin. Yiyeceksin.
Kaymak yaptı da şöyle bir şey yapmak lazım.
Hiçbir eksiğin yok Beyaz. Hiçbir eksiğin yok.
Sağ olasın. Yok, eksiğim yok. Allah'a çok şükür. Eksiğim yok, gediğim yok. Bir iki ufak gediğim var aslında. Onları sonra ben sana söylerim. Şimdi program madem buraya kadar geldi. Sevgili direnen mızıkacılar da programın bu kısmında. Ya çocuklar çok iyisiniz, çok güzelsiniz. Parça biraz sona kalıyor değil mi? O bizi de üzüyor, sizi de üzüyor. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.